Arkadaşlar bir soru bir bilgi etkinliğimizin yirminci sorusuna hoş geldiniz. Bu sefer de A Y T konusundan bir boşaltım sisteminde nefronda meydana gelen bazı olaylarla ilgili bir soru çözeceğiz. Burada X, Y, Z bölgeleri bize ifade edilmiş. Yukarıda verilen bu kısımlardan diyor Z bölgesinde glikozla karşılaştığını söylüyor. Bu durumun nedeni hangileri olabilir? Öncelikle şunu hatırlayalım. X bölgesi dediğimiz bölge neresi olacak? Proksimal tüp olacak. Proksimal tüpte sağlıklı bir insanda glikoz, amino asit, yağ asidi, gliserol gibi moleküllerin tamamı aktif taşımayla emilir. Tamamı. Ve buradan aşağıya doğru geldiğimiz kısım ise Henle kulbu olarak ifade edilir. Henle kulbunun inen kısmında suyu emiyoruz, çıkan kısmında suyu emmiyoruz. Z kısmı ise idrar toplama kanalı olarak, yani bize şu boruyu ifade etmiş toplama kanalı. Burada suyu osmozla emiyoruz, sodyum ve klorları emiyoruz. Tabi bizi ilgilendiren şey şudur soru için. Aldosteron miktarı artmıştır diyor. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Aldosteron demek sodyum ve klor miktarının, emilen klor miktarının artması demektir. Atılan potasyumun da artması demektir. Dolayısıyla kan basıncını da dengeleyeceği için burada aslında glikozla ilgili bir şey sorun yoktur. Kanda glikoz miktarı eşik değerin üzerindedir. Farz edelim bu insan normal yemesi gereken glikoz miktarından çok fazla aldı. Proksimal tüpte aktif taşımayla bunlar emildi. Fakat bir kısmı buradan geçti. Buradan geçtikten sonra idrarla atılmayacağı için dolayısıyla idrar toplama kanalı veya distal tüpte aktif taşımayla emilmeye devam edecektir. Dolayısıyla bu söylenebilir. X bölgesinde geri emilim yapılmamıştır. Belki kişinin proksimal tüp kısmında bir sıkıntı meydana gelmiştir ve glikozu emememiştir. E, sağlıklı bir insanda da biz bunu dışarıya atmayacağımız için kalan bölgede distal tüp ve idrar toplama kanallarında bunu aktif taşımayla emeceğiz. Dolayısıyla iki ve üçü yapabileceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.